Birincisi Suriye'nin Dışişleri Bakanı gibi konuşuyor demesi çok vahim. Yani demek ki hala DEM Parti içinde birileri ya da P K K içinde birileri demek lazım ona. Onların çünkü ifadelerinin yansımaları olarak okumak lazım. Türkiye'nin güvenliğinin nereden geçtiğini ve terörsüz Türkiye sürecinin başarıya nasıl ulaşacağını tam anlayabilmiş değiller. Terörsüz Türkiye eşittir terörsüz bölgeyle olabilecek bir konu. Yani bölgenizi terörden arındırırsanız ki bağlantısız bir konu değil. Yani Dürzilerle ilgili bir konu söylese, başka bir konuyla ilgili söylese dersiniz ki hani bağlantısı yok terörsüz Türkiye süreciyle. Doğrudan bağlantılı bir konuyla ilgili DEM Parti'nin yöneticisi diyor ki Suriye'yi Suriye'ye bırakın. Onu Suriye Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı ilgilensin. Bizim Dışişleri Bakanımız neden ilgileniyor? Bizim Dışişleri Bakanımız şu an Y P G ile ilgilenmezse, Türkiye şu an Y P G'nin direnciyle ilgilenmezse bütün bu emek zayi olur. Bütün kaseti başa sararız. Tekrar silahın, çatışmanın devrede olduğu ve çok canın yandığı bir süreç gelir. O yüzden şu kokuyu alıyoruz değerli izleyiciler. Bakın Y P G ile İsrail son birkaç ay içerisinde çok sıkı bir diyalog halinde. Yani e, yüzleri Şam'a dönük değil, yüzleri Kandil'e de dönük değil. Yüzleri Amerika'ya dönüktü. Amerika kısmen onları bıraktı. Şu an yüzleri İsrail'e dönük. Yüzleri İsrail'e dönük olan Y P G liderliğinin Suriye'yi bölmek, parçalamak dışında da başka gayeleri olsa gerek. Bunun ileride Türkiye'ye hedef alacağı, Y P G'nin Türkiye sınırında olan karakollarına belki İsrail'lerin de geleceği ve olası bir İsrail bayrağı çekileceği bizim açımızdan uzak bir tehlike değil. O yüzden hem bir toprak bütünlüğü sağlanması bakımından hem de terörün komple bertaraf edilmesi bakımından Y P G meselesiyle ve Suriye'nin toprak bütünlüğüne Dışişleri Bakanlığı ilgilenmesi çok doğal ki bu Suriye'nin isteğiyle olan bir konu. Yani Suriye diyor ki ortak bir şeyler yapalım. Askeri destek verin. E, harekat olacaksa ortak bir harekat olsun. Dolayısıyla Suriye'de bir çıkış yolu arıyor ve Türkiye'ye bu konuda destek verme, e, Türkiye'den destek istiyor. Türkiye'de gereken desteği vermeye hazır olduğunu söylüyor. O yüzden şunun kokusunu alıyoruz. Bunu izliyoruz, görüyoruz. DEM Parti içinde de, P K K'nın merkezi içinde de Y P G doğrudan bir öbek halinde İsrail'le teması olan ya da İsrail'le Y P G'nin temasından hala bir direnç alanı yaratmaya çalışan eğilimler var. Bu eğilimler muhtemelen özellikle DEM Parti içindeki ve Kandil'deki eğilimler yakın zamanda bertaraf edilecektir ama Y P G'nin İsrail'le olan diyaloğunun ve ittifakının nasıl dağıtılacağı artık silahın dışında bir seçeneğin kalmadığı noktaya doğru gidiyoruz.